İbn Haldun bin üç yüz otuz ikide Tunus'ta doğdu. Sosyolojinin kurucusudur. Sosyoloji, en küçük toplumsal birime varıncaya kadar tüm sosyal yapıların çeşitli yönleriyle ele alınıp incelendiği bir bilimdir. Bilimin devletler ve uluslar için gerekli olduğunu, sadece bu bilim sayesinde devletlerin doğuşları, gelişmeleri ve yıkılışlarının öğrenilebileceğini savundu. Ona göre sosyoloji biliminin temeli tarih ilmine dayanır. Tarih ilminin konusu sosyal olaylardır. Bunun için tarihçi sosyal olayları tarihi seyir içinde inceleyip bir takım sonuçlar çıkarmak durumundadır. Bu görüşleri tarihin bilim olarak ilk kez ortaya çıkmasını sağladı. Buna benzer teoriler Batı'da ancak on sekizinci yüzyılda ortaya çıkmaya başladı. Tarih ilminin önemi, amacı ve faydasını Mukaddimede ayrıntılı bir şekilde anlattı. Mukaddime Avrupa dillerine çevrildi. Bu konuda Batılı bilginler ondan etkilendi.